Yaşam olmadıktan sonra şu lağım kapağı hep aynı. Ben sekiz senedir kuryelik yapıyorum, tamam mı?
Tamam yapıyorsun, tamam.
Bir günüm boş değil.
Tamam.
Mesai bile yapıyorum ama kazanamıyorum. Kira olmuş bir buçuk milyar.
Tamam.
Tamam mı? İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Benim de iki tane var ha.
İyi dinle. İki çocuğumun ihtiyacıyla beraber üç milyardan oluyorum. Bana kalıyor beş yüz lira. Ben bu Türkiye'de beş yüz lira birikim için mi yaşıyorum?
Kimsin? Nerelisin?
He, ben Rizeliyim.
Gelen Rizelisin.
Evet. Ne oldu?
Allah yardım etsin size.
Niye?
Memleketi komple siz yediniz.
Turgut Özal Malatyalıydı. O mu yedi diyecek bizde. Adnan Menderes'i kim kesti? Biz kestik değil mi?
Diyorsun yap, yap işlet. Bir dakika.
Ya abi boş ver.
Yap işlet.
Elini bir çek. Elini bir çek.
Yap işlet.
Elini bir çek.
Bir dakika, bir dakika.
Siz size oy vermeyen insanları terörist ilan ettiniz.
Kim? Kim etti?
Bak her sizin işte ta, tuttuğunuz ta, tuttuğunuz takım.
Kim? Onun için, onun için devlet, onun için öğretmenini, memurunu, öğretmenini, memurunu kahpe yapan bendim değil mi?
Kardeşim tuttuğunuz takım. He. Evet. Yaptın, siz yaptınız ama. Dün Hoca Efendi diyen sizsiniz.
Ben yaptım değil mi? Daha meydana
Bak dün, dün Hoca Efendi diyordunuz ya. Bugün terörist.
En büyük vatan haini kimdir biliyor musun?
Tek derdimiz vatanımızı sevmemiz. Ama bunlar vatan sevmiyor. Bunlar günübirlik hava durumuna göre hareket ediyorlar. Bu gerçek bu ya. Ya konuşuyoruz bak, izliyorum ya seni. Vallahi böyle gırtlağını sıkasım geliyor ya. Neyi savunuyorsun?
Ben restoranda çalışıyorum, bir kuryeyim. Tamam mı? Kulağını aç, iyi dinle. Bir tane Türkmen yedi ay çalışıyor benim yerimde. Çalıştığım yerde. yedi ayda memleketinde Türkmenistan'da araç alıyor. İyi dinle. Ben burada kırk sene çalışayım, bir tane araba alamıyorum.
Tamam biliyorum.
Anladın mı? Böyle konuşacaksın. Bak kırk senedir çalışıyor, bir şey sahibi değil.
Şimdi bir tamam bir saniye.
Bir zor aldı. Bir artı bir zor.
Ben ben on senedir on senedir kuryelik yapıyorum bak.
Bak güzel, güzel kardeşim bak bir dakika.
Yalanım yok. Bir dakika.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Önce ben söyleyeyim. Önce ben söyleyeyim ya.
Tamam söyle.
Ben bir vatandaşım.
Tamam söyle.
Ben ben sekiz senedir kuryelik yapıyorum, tamam mı?
Tamam yapıyorsun tamam.
Bir günüm boş değil.
Tamam.
Mesai bile yapıyorum ama kazanamıyorum.
Tamam güzel kardeşim tamam.
Kira olmuş bir buçuk milyar.
Tamam.
Tamam mı? İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Benim de iki tane var ha.
İyi dinle. İki çocuğumun ihtiyacıyla beraber üç milyardan oluyorum.
Tamam.
Bana kalıyor beş yüz lira. Ben bu Türkiye'de beş yüz lira birikim için mi yaşıyorum? He? Bunu bana açıkla. Açıkla, ben seni alkışlayayım burada.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Açıkla, ben seni alkışlayayım.
Ben şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bir dakika.
Hayır hayır.
Yalan yalan.
Hayır bir dakika abla.
Yalan söylüyor.
Abla sen bir dakika ya.
Ben bir şey anlatacağım.
Bana bunu açıkla.
Sen bak.
Ya siz sadece şu ortama giriyorsunuz. Tek lafınız şu. Ya Türkiye'ye niye böyle diyorsunuz? Biz Türkiye'nin düşmanı mıyız? Hepimiz Türkiye'nin evlatlarıyız.
Tamam güzel güzel.
Kürdüymüş, Lazıymış, Çerkeziymiş, Aleviymiş.
Tamam güzel. Başımın üstünde yeriniz var. Şimdi şuna bir dakika.
Yaşam için, yaşam için isyan ediyoruz.
Şuna bir dakika. Bir dakika.
Yaşam için.
Bir dakika. Bir saniye.
Yine ben halime şükrediyorum.
Bir dakika.
Sen ekmek bulamayan adamlara ne diyorsun?
Bir dakika. Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Söyle, seni dinliyorum. Hadi.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi inşaat sanayisinde bütün sanayi şeylerinde adam ihtiyaç var. Ama bizim şu anki gelecekteki nesil dört bin liraya beş bin. Sen ne diyorsun ya üç bin beş yüze ben kuryelik yapıyorum. Ben beş bin liraya adam bulup çalıştıramıyorum şantiyede. Buna ne diyeceksin?
Neden çalıştıramıyorsun? Neden çalıştıramıyorsun?
Bir dakika ben bir şey
Çünkü vatandaşın bu ülkede kaçıyor. Anlıyor musun?
Niye kaçıyor?
Yaşamak istemiyor burada. Burada hiçbir genç yaşam.
beş bin de yetmiyor dayı.
Bu da yaşamak istemiyor.
Ben niye ben senin beş binine niye şarapmış şükür diyeyim dayı?
Baba sen yaşamak istiyor musun artık?
Bu ekonomide yaşamak istiyor musun?
İstiyorum abi. Evet istiyorum.
Yanlış anlama, gider şu sokakta dilenirsin. Hiç yalan söylemeyin.
Yok abi. Yok.
Yok.
Yok. Ben asgari ücretle çalışıyorum kardeşim.
Millet yaşı... Alakası askeri ücret.
Ve yaşıyorum da.
Tamam kendi evinse tamam geçim yapabilirsin.
Evet.
Ben kirada bir adamım. Nasıl geçim yapacağım? Ha?
Ama ben sana şunu söyleyeyim.
Ya aylık gelir dört bin lira.
Bir dakika ben şunu söyleyeyim.
Ben iki bin lira kira veriyorum. Nasıl geçim yapacağım?
Ben on beş sene yurt dışına geçti, ben kazandım, evimi aldım.
Şimdi yurt dışına gidebiliyor musun?
Zamanında alsam.
Ha?
Giderim.
Sertifika belgesi olmasa bu adam üniversite öğrencisi olmadan inşaata bile alınmıyor. Ben ayrıyetten inşaat ustasıyım. Bak hem kuryeyim.
Tamam güzel.
Tamam mı? Benim, bende üç meslek var.
Bir dakika.
Hem de kuaförüm.
Tamam.
Ama hiçbir şey yapamıyorum.
Niye yapamıyorsun kardeşim?
Bu ülkede yapamıyor.
Yapamıyorum abi bu Türkiye'de. Bu ülkede yapamıyorum.
Yurt dışında olsa neler yapacak peki?
Anladın mı? Boş yapmayın.
Üç işi var. Bak üç işi var.
Bu ülkede kimse yapamıyor.
Yapılır abi.
Yapma abi.
Yapılır.
Burada yanlış konuşuyorsunuz. Bak genç ne kadar burada kendini ifade ediyor size.
Bakın ben sadece şunu söyleyeyim.
Kalkmışsınız Türk.
Ben şunu söyleyeyim.
Türk milleti bilmem bu milleti.
Bak şunu şunu söyleyeyim. Ben tek kelime bir şey var. Lazıyla Kürdüyle biz Türk müyüz kardeşim?
Abi ne alakası var ekonomiyle
Türkiye'de Cumhuriyet yaşıyor muyuz?
Şimdi ne alakası
Bir dakika, bir
bunun ya?
var ki bunda? Ne, ne alakası var?
dakika.
Abi ben Lazım.
Kardeşim bakın.
Ben Lazım abi.
Bir dakika kardeşim bir dakika. Ne, ne alakası var?
Ya tamam Laz sen Laz, ben de Lazım.
Abi bu çocuklar lazım. Tamam.
Ben sana tek bir kelime söyleyeyim. Tek bir kelime söyleyeyim.
Söyle abi.
doksandan önceki Türkiye'nin yollarına bakın. Şeyine bakın, ekonomisine bak. Siz, siz kendi şeyinize bakın.
Kardeşim yaşam olmadıktan sonra şu lağım kapağı hep aynı. Bak bu hep aynı, anladın mı?
Adam parayı babasının cebinden mi veriyor ya?
He?
Bu yol hep aynı. Nerede bozulmuş? Nerede yapmış?
doksandan önceki yolda ne vardı sorsana. Şile otobanını, Şile otobanını Özal yaptı.
doksanlı yıllardan önceki yollardan mı?
Paralı mı yaptı burayı? Birinci, ikinci köprü paralı mı oldu kardeşim? Yap işlet devletle mi yaptılar? Bak on lirayla geçiyorsun, üçüncü köprü yüz elli lira geçiyorsun. Ne oldu? Devlet eskiden kendi parasıyla yapıyordu ya. Şimdi ne yapıyor? Yap işlet devret. Böyle bir şey var mı ya? Aynı köprüden şimdi yedi yüz elli lira geçecek yılbaşından sonra. Ya devletin bir milyar parası yok mu? Suriye'yle yüz elli milyar dolar para harcıyor ya. Böyle bir mantık var mı ya?
Çok önemli bir konu söyleyeceğim. Bu Türkiye'de neyin var senin?
Aptallar yönetiyor ülkeyi ya. Başka bir şey yönetmiyor yani. Bak vallahi aptal yönetiyor yani.
Bu Türkiye'de neyimiz var? Bana bir yeri söyle.
Vatanım var.
Köprüsünden geç vatanı.
Vatan hepimizin.
Tamam ha, o
Geç vatanı.
Hemşerim vatan
kadar.
Vatan, vatan,
hepimizin bak. Hepimiz Türk'üz.
Tamam mı?
vatan karın doyurmuyor.
Ha.
Bir dakika. Bir dakika abi, çek şurayı.
Vatan karın doyuruyor.
Çek şurayı.
Hepimiz Türk'üz.
Bu
Peki vatan nedir?
Tamam mı?
bir dakika abi, abi bir
Türkiye
Vatan nedir?
dakika. Abi bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
He?
Vatan nedir?
E, vatan nedir? Yaşadığın yer vatandır. Nedir?
Sen burada yaşıyorsun.
Evet.
Sen burada nasıl?
Vatanımızı seviyoruz.
Vatanı, vatanı bana izah eder misin? Vatan eder misin?
Ben sana itiraz ettim işte.
Bir dakika ben, ben, ben eski askerim bir dakika.
Vatan burası. Toprak burası, benim burası. Vatan benim. Açsa kalsam ölsem de burada kalırım.
Sen memleket bir dakika bir dakika.
Ha.
Vatan öyle değil. Vatan nasıl biliyor musun?
Ha nedir vatan?
Vatan geçmişidir.
Ha?
Sen geçmişini biliyor musun?
Biliyorum.
Sen kimsin? Nerelisin?
Ha, ben Rizeliyim.
Deden Rizelisin.
Evet. Ne oldu?
Allah yardım etsin size.
Niye?
Memleketi komple siz yediniz. Tamam mı?
Yapma ya.
He.
Yapma ya.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir dinle dinle.
Ya daha üç gün önce Turgut Özal Malatyalıydı.
Dinle dinle.
O mu yedi diyecek bizde. He ona mı öyle diyeceğiz?
Öldürmediniz mi?
Kim öldürdü?
Öldürüldü. Öldürdünüz.
Kim öldürdü?
Kim öldürdü?
Kim öldürdüğüne gidip soracaksın.
Adam öldü. Adam öldürüldü ya.
He?
Bırak. Adam öldürüldü.
Adnan Menderes'i kim kesti? Biz kestik değil mi?
Diyorsun yap yap işlet. Bir dakika.
Ya abi boş
Gel gel.
Biz kesin.
Gel.
Ya
Ha, şu
Yap işlet.
abi
elini bir çek, elini bir
Yap
ekonomi konuş,
çek,
işlet. Bir dakika, bir
ekonomi.
elini bir çek,
dakika. Bir dakika.
Tamam tamam. Bir şey söyleyeceğim.
elini çek, elini çek.
Tek tek konuşalım ya. Anlaşılmıyor.
Bak
He.
Bir şeyi
Sakin sakin.
yap işlet diyorsun ya. Bir dinle dinle.
konuşacaksan,
Ben
Tamam abi
tamam dinliyorum.
ben Ağrılıyım.
abi sakin sakin.
Ben Doğu Beyazıtlıyım, tamam mı?
Güzel,
Tamam.
Bak dinle.
güzel.
Ben bu bayrağı da senin değil ha. Bu bayrak bir tek senin değil. Bu bayrak da benim dedemin de bayrağıdır.
Benim dedim mi? Ben benim dedim mi? Güzel.
Ama ama bak
Hepimizin
Tamam,
bu
hepimizin vatanı.
Çanakkale'de beraberdik, evet.
bayrağı inkar eden adam da adam değildir, tamam mı?
En güzeli ha.
Biz devletimizi seviyoruz.
He, bu toprağın bak,
E,
Hükümeti sevmiyoruz.
bu toprak Edirne'den tut ta nereye kadar hepsi bizimdir.
tamam, en güzeli. Kars'a kadar. Edirne'den Kars'a kadar hakikaten.
Ortak malımızdır ve burası Türkiye'dir.
Tamam, evet.
Ama siz
E, tamam, güzel.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
ayırdınız bak. Siz size oy vermeyen insanları terörist ilan ettiniz.
Kim? Kim etti?
Bak her sizin işte ta, tuttuğunuz ta, tuttuğunuz takım.
Kim? Onun için, onun için devlet, onun için öğretmenini, memurunu, öğretmenini, memurunu kahpe yapan bendim değil mi?
Kardeşim tuttuğunuz takım. He, he, he. Yaptın siz yaptınız ama. Dün hoca efendi diyen sizsiniz.
Ben yaptım değil mi? Daha
Vatan haini kimdir
Bak
Bir dakika.
biliyor musun?
dün, dün hoca efendi diyordunuz ya. Bugün terörist
Gelin.
En büyük vatan haini kimdir biliyor musun?
diyorsunuz ya. Bırakın bu işleri.
Türkiye'yi sevendir.
Sizlersiniz. Sizlersiniz.
Memleket benimdir. Benden başka kimsenin değildir.
Tayyipçi değilim kardeşim.
Onlarındır.
Sen ne olduğun belli.
Ben Tayyipçi değilim.
Boş ver.
Vatan haini birlik
Ne olduğun belli.
Tamam mı?
ve beraberliği bozan,
Senin ne olduğun belli. Boş ver.
Tamam, konuyu
Ben
bak
değiştirelim abi.
Tayyipçi değilim.
birlik ve beraberliği bozan vatan hainidir.
Ben Tayyipçi değilim.
Tamam abi.
Bak sen Türksün, ben Kürdüm.
Ben sadece başımın üstünde yerim var kardeşim.
Dur. Konuş, söz hakkı vereceğim.
Bu ülke hepimizindir.
Benim bak, benim beş tane gelinim Kürttür.
Burada beni, ben Kürdüm diye beni terörist
Evet.
Tamam mı?
diye ilan etmeyeceksin.
Kim?
Bu ülke,
Ya
Ben seni inkar et. Bak.
bu ülkede bu bayrak da hepimizin bayrağıdır.
Öyle bir şey. Bak sen yanlışsın.
Gel abi sen
Bitti. Hayat
Benim beş
buraya gelsene.
bitti.
tane gelinim Kürttür.
Gelsene abi.
Ben sana sen
Tamam mı?
Ya konumuz şu an vatan
teröristsin diye ben sana demedim.
Tek kamerayı sakın kapatmayalım.
Türkiye.
Tamam.
Diyorsun ki yap işlet,
Recep Tayyip Erdoğan değil.
Sana bak.
yap işlet değil ha.
Tamam. Tamam. Başka konuya geçelim.
Parasını yine benden alıyor.
Teşekkür ederiz. Tamam. Teşekkür ederiz.
He?
Parasını da benden alıyor.
Abi teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ama şimdi arabada nerede geliyor?
Tamam. Sağ olun. Tamam.
Manyağa bak lan.
Tamam abi niye geriyorsunuz ki gene?
ya insanlar bak insanlar
Gene konuşuyoruz. Gene geriliyor.
Gerizekalı ne dediğini bilmiyor ki.
vallahi bak şimdi olay ne biliyor musun? İnsanlar geriliyor kardeşim. Adam hala bir sıkıntı var ortada bak. Ülkede bir sıkıntı var.
Dur. Tek tek konuş.
Bak, ülkede bir sıkıntı var.
Evet.
Bak yanlışın olduğunu herkes görür. Ya yanlışı savunmanın bir mantığı yok artık ya. Kabul edin. Ne oldu iki bin ikide diyorum ya, umut diye geldiler. Artık umut bitti, heyecan bitti. Yapabileceği, verebileceği bir şey yok. Ne yaptı Sergen Yalçın? Beceremiyorum dedi. Çekti gitti. Artık bunda bir gerek ya. Biter. Bitmesi lazım. Bana göre yeni bir heyecan. Bitti. Dün ne diyordu? Faiz haram diyordu.
Şimdi eleştirdik diye ama vatan haini ilan ettiler az önce.
Bugün nasıl yaptı? Ya kardeşim biz bak biz eskiden oy vermedik.
Gidin buradan dediler.
Bize terörist dedi. Ben hacıyım. Bana hacıyım. Bana dedi ki senin hacın da kabul olmaz dedi. Vatan haini sizi. Fatiha bilmezsiniz dedi. Ya sen beni neye göre yargılıyorsun? Sana oy vermedim diye nasıl bana bu kelimeleri kullanabiliyorsun? Böyle bir şey olamaz ya. Ben terörist değilim kardeşim. Ben, hepimiz ülkemizi seviyoruz.
Herkes herkese oy verebilir abi, doğru.
Bak hepimiz ülkemizi seviyoruz. Tek derdimiz ülkemiz bak. Sıkıntı burada.
Tabii ki seviyorum.
Tek derdimiz vatanımızı sevmemiz. Ama bunlar vatan sevmiyor. Bunlar günübirlik hava durumuna göre hareket ediyorlar. Bu gerçek bu ya. Ya konuşuyoruz bak izliyorum ya seni. Vallahi böyle gırtlağını sıkasım geliyor ya. Neyi savunuyorsun? Et yüz on lira. dört lira olmuş artık. iki bin ikide geldiler asgari ücret yirmi, on dört tane çeyrek altın. Bugün on dört çeyrek altın yirmi beş milyar para yapıyor. E, hesapla yani.
Bir teneke yağ yedi yüz altmış kağıttır. Sekiz nüfusuz. Bir ayda bana gidiyor.
Bunları söyleyince kızıyorlar işte bize.
Ya boş ver. Ya biz onlara kızıyoruz.
Başka kanallar gösteriyor mu?
Bak sen farkında değilsin. Sen burayı farkında. Biz diyoruz, biz onlara kızıyoruz. iki bin beş yüz lira kira burada. Şimdi o konuşuyor ya. Bak dinle beni. kırk sekiz yaşında, elli yaşında emekli oldu bunların hepsi. Şimdi gençliğe bak, hepsi altmış beş yaşında emekli olacak. bin beş yüz lira sigorta primi ödeyecek. Alacakları para bin beş yüz lira emekli parası. Nasıl geçinecek?
Abi altmış beş yaşından sonra ne kadar daha yaşayacak bu halk?
Ya kardeşim ülkede yaşam yetmiş zaten. yetmiş bir yok. Koronada kırk beş yaşında, elli yaşında insanlar öldü. Ben kırk sene prim ödeyeceğim. Göremeden gideceğim. Ne olacak? Tayyip mutlu olsun. on üçüncü uçağı on beşinci uçağı eklesin. Yok öyle bir şey ya. Gerek yok yani. Nedir? Sen ne yapıyorsun? Para kazanıyorsun, ailenle paylaşıyorsun. Devlet halkıyla paylaşmıyor kardeşim. Paylaşmıyor. Nedir çıktı? Bankada bankada beş buçuk katrilyon para var. üç yüz yetmiş dokuz bin kişinin parası var bak. Ülkede zengin olan, ya bu insanlar diyor ya burada var. Kardeşim otuz milyon ülkede zaten zengin var. Ama otuz milyon da gariban var kardeşim ülkede. Sen benim paramı niye başkasına harcıyorsun ya? Suriyeli ne ya? Suriye'ye yüz elli milyar dolar para harca. bir milyar dolar bir devletin harcama, halkın harcama. Gerek yok kardeşim. Heyecanın bitmiş artık. Bırak da. Ha ne diyor? Tamam diyor ya. Nas diyor ya. Bize göre Nas Tayyip Erdoğan. Gitsin artık yeter. Tap ya. Bitti tamam. Tamam ya. Zeytinyağı kuyruğu vardı bilmem ne. Marul kuyruğu vardı.
Şu an hala kuyruk var abi.
Varlık kuyruğu. Ya bak.
Halk ekmek kuyruğu oldu geçen.
Ya iki, geçen sene ta, ya insanlar Ekrem Başkan'ı beğenmiyorlar değil mi? Bak. Ekrem Başkan'ı beğenmiyorlar. bir milyon iki yüz elli lira ekmek satıyor bak hala. Her şeye rağmen. Beğenmeyin kardeşim. Beğenmeyen çeksin gitsin bak. Ülkede sıkıntı var. Ekmek üç buçuk lira. Adam diyor on ekmek alırım otuz beş lira. Ekmeğe vursan bin lira ya.
altı ay öncesi iki süt, iki ekmek, yani bir domates, bir patates alırdın.
on beş lira süt kardeşim. Ben kasabım kendimi. Kendim bilirim ya.
yirmi lira, otuz lira tutardı. Şimdi gidiyorsun iki poşet bir şey alıyorsun altmış lira tutuyor. Gerçekten yani ülkenin hali çok kötü.
Ya yok. Vallahi diyorum bin liraya her şey.
Bak abi ben
Şu iki tane test kitabı tahminen sizce ne kadar?
üç yüz lira. Bak şu kızımı aldım üç yüz lira üç tane.
Şu ikisi yüz altmış lira.
Bak üç tane üç yüz lira.
Sizce bu ekonomi normal bir şey mi? Ben benim bunu bu fiyatta almam normal bir şey mi?
Ya değil. Aynı şey diyorum.
Ha, tamam, ne güzel. <laughs> Karşı taraf.
üç kitaba iki yüz lira verdim. Kızıma diyorum iki yüz kırk lira para verdim üç kitaba ya. yüz yetmiş lira mama. yüz elli lira bez. Bak yüz elli lira bez. Bir de adam çocuk yap, üç çocuk yapacak ya. Nasıl yapacak bu çocuğu ya?
Zaten olması çok saçma. Çocuk bizi yüz elli lira olmuş.
Ya çocuk bezi yapmıyor ülke ya. Bırak mamayı, Aptamil alıyorsun dokuz yüz gram, yüz elli lira, yüz altmış lira ya. Nedir bu ya?
Yapmacık, yapmacık.
Neyi yapmacıksa abi?
İki ayda mı Türkiye bozuldu?
Ya iki ay değil, zaten bozuktu.
Hayır.
Zaten bozuktu.
Son iki ayda.
Abi iki bin onda pandemi başladığından beri Türkiye zaten battı.
Son iki ayda fiyatlar arttı. Son iki ayda.
Kardeşim, bak bir şey söyleyeyim sana. Ben bir şey söyleyeyim sana.
Ne?
Ev kiraları kaç para?
Ya bana
Son iki ayda yapmacık işte bunlar hep yapmacık.
Üç, üç buçuk.
Otobüse binemiyoruz, minibüslere binemiyoruz. Öğrencilere, öğrencilere zam yapmayacaklardı. Öğrencilere
Anlatamıyorum ki.
Kardeşim her şey maliyeti arttı. Bak şimdi her şey maliyeti arttı ülkede.
Her şeyin maliyeti arttı ya.
Minibüslere zam yapılmayacak.
Maliyet arttı kardeşim, her şeyin maliyeti arttı. Maliyet arttı.
Benim oğlum da bir otobüse okula gidip geliyor.
Ne diyeceksin kardeşim gel.
Otobüslere zam oldu şu anda.
Abi bir saniye. Hemen söz hakkı vereceğim.
Ev sahibi beni evden çıkarmış.
Bir saniye.
Ya, ya zam oldu şu an.
Abi şu arkadaşla konuşsun. Gel kardeşim. Buyur kardeşim.
Ay ben
Bir dakika, bir dakika. Dinleyelim.
ben ben
Bir saniye, bir saniye.
ben abi bunu bundan es, e, es- eskiden abi yüz lira götürüyordum, iki ayakkabı alıyordum. Şimdi üç yüz liraya bir tane ayakkabı alıyorum. Hani bizim Türkiye'miz? Hani bizim arkamıza duran vatanımız? İşe yarıyorlar mı? Yarasalar zaten böyle olmaz abi. Türkiye'miz iyi olurdu.
Avrupa diyor ya. Avrupa'da Nike ayakkabı birim parası kırk euro. Aynı ayakkabı burada sekiz yüz lira. Birimden böyle değerlendir bak.
yüz lira da indirimde hala abi. bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz.
Bak indirimli bak. Birim parası bak. Hollanda'dan almışım bak. Hollanda'dan kırk euro. kırk euro almışım ayakkabı. Hollanda'dan kırk euro ayakkabı almışım. Gelmişsin burada aynı ayakkabı sekiz yüz lira. Nasıl birim para? Ha diyor. Nasıl? Değil ya, asgari ücret kıyaslıyor ya.